on beş yıl önce kaldırıldı. Yerine ne geldi? Sivil görev. E, hayır, sivil, şöyle. Şöyle bir sistem olabilir mi? Yani Avrupa'da o kadar çok akademik, üniversite görevini almış, e, yani Türkiye'nin de kolayca kullanabileceği, e, kullanabileceği derken yani kurumlarında vesaire işlev verebileceği bir sistem oluşabilir mi? Yani bir sivil görev e, yerine getirilerek askeri e, mecburiyetlerini yerine getirebilir mi? Bu tür, bu konu üzerine de düşünebilir mi? Çünkü e, akademik alanda bizim Avrupa'da, daha doğrusu Türkler, Avrupalı Türkler olarak gelişmemiz gereken çok yerler var. Yani ileriye gitmemiz gereken çok önemli konumlar var. Böyle bir öneri de gelirse bence bunun çok önemli desteği olur. Bu kişiler gelirler, hem Türkiye'nin kurumlarını, kuruluşlarını vesaire tanıdıktan sonra tekrar yurtlarına gittiğinizde sizin de biraz önce söylediğiniz gibi bir fatih olabilirler ve bir e, Türkiye'yi temsil eden temsil, daha iyi temsilciler olabilme amacıyla.
Şimdi bu konuyla ilgili bunu poliste yaptık. Polise başladık. Kısmen öğretmenlerde yapıyoruz. Sağlık görevlilerinde kısmen yapıyoruz. Ama nasıl yapıyoruz? Yani tayininin çıktığı yerdeki sağlık görevini askerliğinden sayıyoruz. Buna benzer bir çalışma var. Öğretmenlerde kısmen buna benzer bir çalışma var. Ayrıca bunlar üzerinde bir çalışma yapıyoruz ama tüm kamu görevlerinde değil. Çünkü güvenlik gücüne de ihtiyacımız var. Mesela şu anda yani silahlı kuvvetlerimizin düşüncesi, biz yedek subaysız bir askerlik düşünemiyoruz diyorlar. Neden? Çünkü yedek subayların birikimlerini değişik alanlarda, onları da özellikle askerin eğitiminde kullanmak, değerlendirmek istiyoruz diyorlar. Tabii yedek subaylık hakkını kazananların bir kısmı zaten altı aylık olarak yapıyor. O şekilde bitiriyor ki beş ay falan yapıyor. Ama on iki aylık yapanların içerisinde tabii mühendisi var. Yabancı dili iyi olanlar var. Bunları da özellikle merkezlerde, karargahlarda filan kullanma durumlar oluyor. Bu da onların tabii askerin bir ihtiyacı. Fakat bu dediklerinizin üzerinde tabii çalışmalar vesaire bunlar devam ediyor. Tabii gelecekte buna yönelik daha neler olur o ayrı bir konu. Tabii Belçika'nın filan asker sayısı bizim gibi değil. Bizim şu anda sadece muvazzaf kadromuza baktığımız zaman askerimizin yaklaşık iki yüz bin civarında bizim şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin muvazzaf kadrosu var. Eğer bunu jandarmayla değerlendirirsek iki yüz elli binin üzerinde böyle bir muvazzaf kadro var ki jandarma İçişlerine bağlı olduğu için onu orada değerlendirmiyoruz. Böyle bir durum var. Diğeri de işte bizim erdir, erbaştır bu noktada. Dolayısıyla bu çalışma devam ediyor. İleride belki daha farklı olacak. Ama rakam konusundaki Yaklaşımınız, arkadaşlarımızın yaklaşımları değerlendirmeye tabidir. Evet, bayana verelim. Erkekler çok fazla konuştuğu için biraz bayanlara verelim söz.
Çok teşekkür ederim Sayın Başbakanım. Emine Çetin, e, Fransa'dan.
Sağ olun.
Ben sadece bir soru soracağım. Herhangi bir fikir beyan etmeyeceğim. E, bugüne kadar yapılmış e, bedelin tekrar iadesi söz konusu mu? E, arkadaşlarımız, erkek arkadaşımız, arkadaşlarımız belirli bir miktar e, askerlik bedeli ödediler. Onların iadesi söz konusu mu? E, söz konusuysa nasıl yapılacak? Teşekkür ederim.
Onu pek anlamadım. Hangi bedelin?
on bin euroluk bir e, bedel ödedi arkadaşlarımız bildiğim kadarıyla.
Evet.
E, bunun iadesi, tekrar iadesi arkadaşlarımıza.
Yani daha düşük bir rakam belirlenirse mi diyorsunuz?
Evet, daha düşük bir rakam belirlenirse.
Evet. Şimdi
E, teklifim de beş bin euroyu geçmesin lütfen. Daha düşük bir rakam belirlenirse kalan, yani kalan miktar tekrar iade edilecek mi?
e işte şimdi şimdi tabii
Üç erkek kardeşim var. Onu da belirteyim.
eğer eğer on binin altında bir rakam ifade edecek olursak, bu tabii idari bir karar olduğu için ben Başbakan Yardımcıma da sordum.
Yani.
Yani böyle bir karar alınması halinde bu onlar için bir hak doğurmaz mı diye. İdari bir karardır diyor hukukta, idare hukukunda herhalde. Dolayısıyla böyle bir hak doğurmaz diyor.
Peki, çok özür dileyerek sözünüzü kesiyorum. Bu bir adaletsizlik, eşitsizlik yaratmayacak mı? Birkaç ay sonrasından tekrar insanlara beş bin euro ödeyebilirsiniz diye hak tanıyacağız. on bin euro ödemek için e, kredi çekmiş e, kardeşlerimize nasıl bir açıklama getireceğiz?
Şimdi ben sadece tabii hukukun dilini söyledim, kendi dilim değil.
Ben de hukukçu olarak size e, sorularımı soruyorum Sayın Başbakanım.
İşte ben şu anda Başbakan Yardımcım iyi bir hukukçudur.
Kesinlikle hocamızdır.
Onunla beraber bunu bir konuşabilirsiniz. Ama idare hukukçusu açısından durum nedir onu tam bilmiyorum. Kendisi daha çok bu işi bana göre daha iyi bilir.
Peki. Peki. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ ol. Evet. Tabii tabii. İsterseniz artık son olsun. Buyurun.
Sayın Başbakanım, çok teşekkürler. Mehmet Çelebi, Türk Amerikan Dernekleri Asamblesi Başka, Başkanı. Ee, şöyle bir öneride bulunsak, on bin dolar gibi bir rakam aslında Amerika'da kabul edilir gibi gözüküyor. Fakat hanımefendinin söylediği gibi on bin dolar ya da yapamayan arkadaşların belli kurumlarda gö- gönüllü olarak çalışması. Mesela Amerika'da çok zorluk çekiyoruz bazı dernekler. Bütün dernekler konsolosluklarca biliniyor.
Dernekler olarak başvurup da konsolosluğa biz bu görevi yapacak arkadaşlar işte belli gönüllü pozisyonları yaratıp da haftada beş saat on saat gelip bu insanlar çalışsa, bunu belgelesek konsolosluk aracılığıyla belki bir indirim olabilir böyle şahıslar ödeyemeyenlere. Böyle bir opsiyon, gönüllülük opsiyonu çok güzel bir opsiyon. Bunu da biz aslında iki üç sene önce konuşmuştuk toplum üyeleriyle. Böyle bir şey değerlendirirse aslında çok e, talip çıkacağını düşünüyorum Sayın Başbakan.
Şimdi değerli arkadaşlar, tabii her ülkenin kendine has bir kültürel değeri var. Kurumlarına bakışı var. Askerlik Amerika'da farklı değerlendirilir. Bugün eğer sizin yaklaşımınızdan ele alırsak, Afganistan'da asker olarak görev yapan oradaki bodyguardlar ayda on beş bin dolar alıyor. Ve tam bir ayda çalışmıyor. Aklımda kaldığı kadarıyla Ahmet Bey yirmi gün mü görev yapıyorlar? Her ay on gün izinleri var galiba, değil mi? O civarda böyle de bir izinleri var. Ama bizde Afganistan'da görev yapan için böyle bir rakam söz konusu değil. Biz de tabii buraya göre farklı bir şeyler veriyoruz ama onlarla bizim rakamlar mukayese edilmez. Aynı şekilde diyelim ki Fransız askerine ne veriyor Fransa, onu da bilmiyorum. Ama inanıyorum ki bizim askerimizden çok daha farklı ücret politikası uyguluyorlar. Şimdi biz Amerika'dakilere veya Amerika'daki askerlik anlayışı budur, Türkiye'de onun aynısını yapsın veya Avrupa'daki askerlik anlayışı budur, aynısını yapsın gibi bir yaklaşım, o tabii olacak bir iş değil. Biz hepsinin değerlendirmesini yapmak suretiyle, ele almak suretiyle, tabii az önce hanım kardeşimizin de söylediği gibi, eğer bu daha önce Egemen Bey'in işte on bin marka da bu ülkede askerlik yapıldı ama daha sonra işte bu on bin avro olarak ortaya çıktı. Şimdi on bin avro değil de biraz aşağı düşürülürse bu onlar için bir hak doğurur mu doğurmaz mı? Bunun hukuk açısından durumu nedir? Adalet noktasından durumu nedir? Bunun değerlendirmesini arkadaşlarımız yaparlar. Bu değerlendirmelerden sonra nihai kararımızı inşallah veririz. Ona göre de adımı atarız. Zaten biz çalışma yapılmasına yönelik kendilerine talimatı verdik. Sizlerin kanaatini de bugün burada böylece almış olduk. Bekir Bey zaten bugün yarın çalışmalar devam ediyor. Yine bu değerlendirmeleri birlikte inşallah yapmaya Devam edebilirsiniz. Çünkü beklentinin ağırlıklı olarak bu olduğu istikametinde bilgilerim var. Dolayısıyla hepinize katıldığınız için, katkı verdiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Bakan arkadaşlarımıza, Yurt Dışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığımıza, tüm emek ve katkı verenlere şükranlarımı sunuyorum. Danışma Kurulu'nun hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başbakanımıza konuşmalarından ve teşriflerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Programımızın açılış bölümü burada sona ermiştir. Öğleden sonra ikinci bölüm gerçekleşecektir. Sayın Başbakanımıza teşekkür ediyor. Kendilerine.